Geldiğimden beri tek kelime etmedim bacım. Ay ne oluyor sana? Bak korkutuyorsun beni. Şengül. Sana diyorum Şengül, kime diyorum? İşe de gitmemişsin. E, ne oldu, depresyona falan mı girdin?
Boşanıyorum ben Hilmiye. Nereye istersem oraya girerim.
E, gir tabii bacım. E, gir de boşanmayı isteyen sendin. E şimdi ne oldu da yemiyorsun, içmiyorsun, konuşmuyorsun?
Söylemesi başka, yaşaması başkaymış Hilmiye. Ne bileyim böyle yarım kalmış gibiyim. Ben kendimi bildim bileli Orhan'la evliyim. Böyle şimdi o gidince böyle bir yarım kaldım ben. Bu hayat nasıl geçecek?
Ya senin iki tane aslan gibi evladın var. Nesi yarım?
Allah'ıma bir şükür çocuklarım var da. Evlat başkaymış, hayat arkadaşı başkaymış Hilmiye.
Ya anlıyorum ben seni. Anlıyorum bacım, sen üzülme. Ben şimdi sana güzel bir çay demleyeyim, tamam mı? Ya da sade kahve, sen seversin. Bak onu iç, nasıl kendine geleceksin ha? Hadi.
<laughs> Anam, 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 anam gitti adam gitti.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.